Kanka köprü altında adam.
Abi siz bizi arka geldi. Ah be.
Ben alandayım ha. Ama yerim çok kötü ya.
Abi sis var mı? Sait abi.
Siz bende bir adet var.
Ben suyun altına düştüm Yunus ya.
Buradan alamazsın.
Alan dışı orası Yunus.
Sis varsa abi bir tane bana var mı? Yo alan
Atıyorum ben.
Ya,
şu an. Arkada Mehmet abi arkada geldi.
Bayılttım arkayı.
Beni alabilir mi biri?
seni alamıyorum ki ben Yunus. Bir kişi var.
Yunus bir bakayım. Sis atacağım da sana.
Aa sis sis atamadım bana.
Ben çıkamıyorum. Ben yukarı çıkamıyorum ya. Beyler çıkabilecek var mı yukarı?
Bekle bekle bekle.
Abi sis atılmazsa ben diyeceğim.
Alanda mısın Yunus?
Aynen alandayım da
Alan alan.
Ay ben düştüm ben düştüm.
herkes bakıyor.
Memo Yunus'a...
Mehmet abi Ersin abi alman lazım.
Yo yo beni boş ver beni boş ver.
Ersin'i alamam, Ersin'i alamam.
Beni alamazsın boş ver.
Ben sana geleyim. Bekle istersen. Tepe kesiyor.
Gel, gel, gel.
Bekle. Abi tepe kesiyor. Tepe kesiyor.
Ben alandayım sisteyim.
Adam burada biz beraber yüzüyoruz.
Sisin içinde alandayım ben.
Tamam.
Adam burada biz beraber yüzüyoruz alanda.
Mehmet abi sen direkt gideceksin ha. Şurada adam var. Sen direkt git abi.
Gel kanka yanıma gel. Alan burası Memo.
Ben smoke atacağım. Tamam.
Memo alandayım ben.
Smoke attım.
Ay
Ya hayır be. Köprü altı iki kişi kanka burada. Lan var ya bir canı var ya.
Of. Kanka çıkmasaydın keşke ya.
Çok çok kanka iki kişi de yüzüyor suyun içinde. Kilimiz iyi, bayağı iyi bak. Kilimiz bayağı iyi beyler. Bu el alabiliriz ha. Ersin köprü onlar iki kişi, iki kişi köprünün karşısında.
Suyun altındayım şu anda. Sis var mı ya buraya?
Memo o tepesi alan mı Memo?
Sis valla bütün sisimi attım.
Kanka şurada bir kenar alanda herhalde. Aynen burası alan, burası alan.
Alan alan burası. Memo karşısında canına bas istiyorsan.
Ay beni bayıltmayın ya.
Basacağım kanka.
Ulan var ya iki
Memo orası iyi mi Memo?
Abi suya atlasam sıkıntı olur mu?
Geleyim mi?
Kanka burayı burayı alan burası.
Geliyorum.
Beyler bir bombaya gideriz vallahi hepimiz.
Ersin iki kişi yok.
Aa burada loot var.
Köprünün altında bak, önümüzde iki kişi var.
Ay kit var burada.
Tamam.
Kanka kitleri alsana Yunus, varsa kit orada.
Bu arada so
Ersin
Aldım aldım.
alandayız alandayız hala.
Abi su altındakini vurabilir miyiz?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Ben karşıya geçiyorum.
Yo yo vuramıyorsun.
vuramıyorsun, su altına vuramıyorsun.
Gel şimdi gel. Bir kişi buraya geçiyor.
Beyler birinizin birinizin kit basması lazım.
Tamam, bir kişi kit basıyor sadece. Aynen. İki kişi rushlıyoruz kanka, tamam mı?
Yunus kiti ver, Yunus'a ver kiti kanka, Yunus basmasın.
Kanka bence Ersin bassın kiti.
Ay. Sıkıntı yok ama
Alan geliyor, alan
Gel Yunus.
adamın canı yok.
geliyor. Yunus'u bırak, Yunus'u bırak, alan geliyor. Can.
Yok alanda mı?
Alanda alanda orası.
Tamam.
Orası alanda.
Tamam, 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 tamam.
Gel alanda.
Abi en sonunda basarız ya. Suda
Evet
Ersin orası alan
Ersin.
evet.
dışı,
var ya canı yok.
Heh.
Ersin alan dışı orası. Karşıya geçmen lazım.
Ersin sen bas diyorum kiti.
Ben o sorumluluğu almak istiyorum.
Ersin karşıya geçsene, Memo'nun yanına geç Ersin.
Kanka işte o yüzden diyorum sen basman lazım.
Burası...
Abi oraya bomba yollayacağım.
iki metre diyor kanka, iki metre diyor, alan değil burası.
Aynen aynen biliyorum alandayım.
Burası alan, burası kenar alan.
Aynen senin yerine geçeceğim ben.
Ersin bırakıyorum beş tane kiti. Gel kardeşim.
Nereden rushlayacaksın?
Memo sen bas bence. Memo sen başla, sen baş Memo.
Yo yo ben basmayayım.
Tamam tamam ben basarım ben basarım ben basarım tamam.
Yunus kitlerin hepsini bırak buraya kardeşim.
Ay, buraya bomba
Lan
Lan bomba attım
attım.
bomba lan, bomba lan Yunus.
çık. Allah.
Kaç oradan Yunus Yunus kaç.
Otomatik attı. Yok sıkıntı yok ya.
İnşallah patlamam. Heh.
Yunus düşmana korku.
Ulan Yunus.
Şu adamı atabilsem güzel olur.
Yunus suda yüzüyor adam, gördün? Vurabilirdin ha.
Gördüm gördüm. Yok şu an canım full.
Yunus kitleri bırak. Kitleri şuraya bırak Yunus.
Yok can. Aa bırakmışım ki ben.
Hepsini aldın mı?
Ersin. Boostları fulledin mi?
Ver ver tekrar bitir.
Nereye bıraktın lan Yunus kiti?
Yanına bırakmışım. Aa ben almışım geri.
Hayır.
Al bıraktım.
Lan Yunus. Kanka bıraktım bıraktım.
Al, al, al yine. Adam yüzüyor. Bak, bekle bekle, bombam var benim.
Bıraktım ben.
Kanka orada iki kişi var Ersin. Oraya baştan atsana.
Abi kitleri alman lazım Mehmet abi.
Kitleri Yunus şey Ersin alacak, Ersin alacak.
Benim bomba gitmiyor. Ben alacağım.
Ersin kit al.
Aldım aldım. Başka var mı?
Yok.
Memo bomba. Bak bak adama bak.
Beyler win.
Memo bomba bırakayım sana kanka.
Ne oldu?
Alsana bunları, gidersiniz.
Ver kanka.
Al, işinize yarar. Beni salın.
Gideyim mi abi ben?
Ersin adam sol üstte bekliyor. Bak bizimkiler yüzerken pikleyecek, vurabilirsin sen. Sol üstte bak.
Ay tamam.
Senin beklediğin yerde.
Emin misin?
Eminim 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 orada orada bekliyor.
Ama bak ben kilit noktayım ha. Ben gidersem sorun olacak.
Adam atlayın atlayın şu an bence.
Bir atlasam ölür müyüm?
Adam
Bekle bekle,
Şu an zaten başka
vurabiliyor.
şu an değil, şu an değil.
çaremiz yok.
Kanka şu an değil. Memo. Daha var zamanımız.
Tamam kanka bekliyorum.
Aa.
Suyun altından vurabiliyor. Nasıl vuruyor?
Suyun altına vuruyor. Aynen.
Vurulmuyordu kanka suyun altından.
Tamam alan yarısı suda beyler. Çok güzel.
Tamam, suda yaşayacağız o zaman. Kill durumu ne?
Kanka kill çok iyi. Kill çok iyi.
İyi de.
Lan Yunus gerek yoktu, bu alanda da duracaktık.
Kanka al kardeşim.
Ya dedim suyun altına ölmüyor herhalde de.
Boost'unu fulle kardeşim.
Direkt vurdu.
Kanka normalde suyun altına vurulmuyor. Nasıl oldu? Memo bence atlamasaydın.
Lan Memo sen de mi
Vuruyor ha suyu.
Ben atladım, ben atladım.
gittin gerçekten? Nasıl hayatta kalacaksın?
Lan ay!
Ya abi niye atlıyorsunuz Memo?
Bilmiyormuş ya.
Kanka sıkıntı yok. Alırsın sen oyunu ya. Tamam sen kit bas,
Sen zaten
Yok hani
sıkıntı yok.
kitler sende. Sende kitler zaten. Sen oynayacaksın.
Aynen kanka sıkıntı yok.
ya ondan değil. Hani şu an gerek yoktu.
Tamam silah arkana atsana şu silah.
Tamam arkada zaten. Aa değilmiş.
Arkaya at.
Bu saatten sonra kitlesin kanka. İkinci olursan aldık oyunu Ersin. Rahat.
Abi açıkta bir de adamlar ha. Soldan bakıp da vurma şansım var da.
Tamam sessiz beyler, sessiz.
Aldım.
Ha, full basıyorum valla bakalım. Ne kadar götürecek?
Kaç tane var Ersin kit?
yedi kaldı.
Güzel. Acaba şu an bir ekip mi kaldı geriye?
Büyük ihtimalle aynen.
Yok yok yok. Olmaz kanka.
Yo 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 varmış.
Hadi lan ikinci ol ya. Kanka senin oradan yavaş kapanıyor.
Evet. Hadi be, ölecek misiniz? Son üç kit.
Oğlum senin buradan kapanmıyor, diğerlerden kapanmıyor.
En erken bende demek ki kanka.
Sessiz, sessiz.
Hmm. Kardeşim relax ol.
Son kit.
Ne yapacaksın? Suya atlayacak mı?
Atla suya kanka, başka çaren yok zaten.
Sargı basacağım biraz daha.
Bence atlasaydım diyeceğim daha gerçi sıralama olabilir.
Sargı bastım bence ya. İnşallah son ekiptir Allah'ım ya.
Üçüncü.
Üçüncü. Hadi be.
Yapma be. Kill ne?
Üç var bende.
altı kill. Üçüncülük on, on altı puan Ersin.
altı. on altı puan. Aynen.
Güzel.
Yani N L T ekibine bağlı kanka.
Eğer aynen aynen aynen.
Bir de bakıyorsun.
Şu an onları geçti.
<laughs> Şu an solumdaki var ya, solumda bir kişi var. O N L T ekibindense var ya yıkılırım.
Beni vuran adam... Dur ben şimdi yayından bakacağım. Beni vuran adam onlardan mı?
Onların bağlantısı kopmuş, düşmüş herhalde onlar.
Yok, düşme değil.
Orada gözüküyor mu?
Ee, bitmiş maçları. Bizden erken bitmiş.
Ersin suyun altından nasıl vuruyorlar? Hani suyun altında vurma yoktu?
Harbiden ya.
Demek ki bunda varmış ya. Normal şey değilmiş.
Kanka çok ilginç değil mi? Yunus o zaman sen suyun altındaki adam vurdun ha baştan beri.
Ya bizim orası çok derin değil olabilir mi?
Saçmalama, biz niye sıkmıyorduk o zaman?
Değil mi?
<laughs> Abi turnuva kartından dolayı olabilir mi?
Biz bilmiyorduk ki suyun altında. Aynen turnuva kartından suyun altında vurma yok ki.
Olabilir. Altı. altı kill. altı puan. Kanka üçüncülük kaç puan Ersin?
Üçüncülük mü? on kanka.
Hmm.
on beş, on iki, on.
on altı.
on altı. <clears throat>
Abi bir saniye.
Ersin beni vuran ekip Bet'miş. Yok onlar değilmiş yan taraftakiler. O değil. Bet. Türk ekip.
Tamam.
O bölgede. Better Call oyuncusunu, son oyuncusu Nexi o bölgede. Fury ekibinden Ersin Yekin o bölgede. Şimdi Aura Super Squad oyuncusu Tixi ve Meku ikilisi oraya ilerleyecekler. Wild'ın olduğu bölgeye deniyorlar. Meku gördü. Nexi'yi de bitirdi Wild oradan. Dördüncü kill skorunu da aldı.
Ben şu an genel skor tablosunu çok ama çok merak ediyorum sevgili Tuna.
Meku'dan şimdi bir nade denemesi geldi. Ya ne olacak? Gerçekten ne olacak? Meku Wild'ın üstüne neydi yağdırıyor? O el bombalarını sürekli Wild'ın üstüne atıyor ama hiçbiri isabetli değil. Wild'ın çok arkasına düştü o el bombaları. Yeterli olmadı o açı. Bu arada Ersin oyun alanı darbelerini yemeye başladı. O darbeleri hissetmeye başladı. Son iki kite. Suya inerse Wild'ın hedefi olacak. Onun da farkında. Şu anda muhtemelen
White ama bu bölgeden güzel ki skorları aldı.
Aura oyuncularının o kill skorunu almasını istiyordur. O Wild'ın kill skorunu almasını istiyordur ki son kitinde bastı. Artık bandajlarını basmaya başladı ama o bandajlar yeterli olmayacak Ersin için. Ki oyun alanı darbeleriyle şu anda oyuna veda etti Ersin Yekin de.
E kalan son iki takım üç oyuncu.
Ama üçüncü, üçüncü sıralamayı takımının hanesine, yani takımına o üçüncü sırayı getirdi. Şimdi Wild artık sudan çıkmaya başladı. Karaya da adımını attı Wild. Karşısında iki Aura Super Squad oyuncusu var.
Bezini kullanıyor.
Kiti kalmamış.
Kalmamış ve Tixi fark etti. Tixi fark etti hemen Red Jackson'ı tam bir gönlüyle mı dedim ama Tixi
Neyse onu fark etti. Son darbe ondan geldi ve Avro Süper Squad ekibi günün son karşılaşmasında galip gelen isim oluyor. Muhteşem de kill skorları var.
on altı kill skoru ben yanlış görmüyorsam.
Harika.
İkinci sırada Beşiktaş ekibi, üçüncü sırada Fury ekibini görüyoruz.
Yani.
üç kill barajını aşan isimlere bakalım. Hamsici'de üç kill görüyorum. Deli Çocuk'ta altı kill skoru. Alperen'de üç kill skoru görürken. Biraz daha aşağı